Aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiil gelecek zamanın olumsuzu ikinci çoğul şahsa göre çekimlenmiştir? Şimdi teker teker bulalım. Gelecek zaman eki neydi arkadaşlar? Ecekti. Olumsuzluk eki neydi? M, ma idi. Ve ikinci çoğul şahsa göre çekimlenmiştir diyor. İkinci çoğul şahıs kimdi? Sizdi değil mi? İkinci tekil şahıs sen, ikinci çoğul şahıs da sizdi. Şimdi bunlara uyan bir fiil bulacağım. A. Ben söylemeden işe başlamayacaksınız. Burada bakalım. Olumsuzluk var. Gelecek zaman var. Peki kaçıncı şahsa göre çekimlenmiş? Başlamayacaksınız. Kim başlamayacak? Siz. O zaman ikinci çoğul şahıs da var. Dolayısıyla benim aradığım cevap A şıkkıdır. B şıkkına baktığımda fiil anlatacağım şeklinde belirtilmiş. Olumsuz değil bir ve birinci tekil şahsa göre çekimlenmiş. Dolayısıyla bunu da eledim. C'ye baktığımda akşamları kitap okumadan yatmam demiş. Burada geniş zamanın olumsuzu var. Dolayısıyla gelecek zaman yok. C'ye, D'ye baktığımda kazancının bir kısmını bankaya yatırır. Burada da geniş zamanla çekimlenmiş bir fiil söz konusu. Gelecek zaman yok. Yani cevabım Adana'dır arkadaşlar. Sınıftaki herkes İstiklal Marşı'nı ezberledi. Bu cümlenin olumsuz soru şekli aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle olumsuz olması için M, ma eki gerekli arkadaşlar. Soru olması için de soru eki gerekli. Bakalım nasıl olabilir bu? Sınıftaki herkes İstiklal Marşı'nı ezberlemedi. Bir de soru eki getirelim. Mi. Yani şurada di ekinden önce M gelecek. Bunun ardından da mi soru eki gelecek. Şu şekilde olacak. Sınıftaki herkes İstiklal Marşı'nı ezberlemedi mi? Olumsuz soru şekline çevirdim. Bakıyorum hangi şıkta var bu arkadaşlar? A'ya baktım. Sınıftaki herkes İstiklal Marşı'nı ezberlemedi mi? Evet, bizim aradığımız cevap A şıkkında var. Hem olumsuzluk ekini getirmiş hem de soru ekini getirmiş. Kişiyi değiştirmeden olumsuz soru biçimine çevirmiş. Cevap Adana'dır dolayısıyla. Bu metinde yer alan fiiller aşağıdakilerin hangisinde verilen kip eklerini almıştır? Hemen baka baka gidelim. Çetin hafta sonunda uçurtma uçurmayı planlıyor. Şimdi burada planlamak fiili yor şimdiki zaman ekini almış. Dolayısıyla Şimdiki zaman dedim öncelikle. Devam. Bu nedenle büyük bir uçurtma yaptı kendisini. Yaptı, yapmak fiili d, d, t, t ekini almış. Dolayısıyla bu neydi arkadaşlar? Görülen geçmiş zaman ekiydi. Görülen geçmiş zaman dedim. Devam edelim. Hafta sonu geldiğinde ise çok heyecanlıydı. Heyecanlıydı derken yine burada görülen geçmiş zamanın e, eki var. Ama bu sefer burada ek fiil halinde. Devam edelim. Kahvaltısını yapar yapmaz uçurtmasını alıp yeşilliklere koştu. Yine burada koştu derken koşmak fiiline görülen geçmiş zaman eki gelmiş. Yani cevaplarımın arasında şimdiki zaman ve görülen geçmiş zaman olacak. Bakıyorum genel olarak şıklarımı incelediğimde B şıkkında benim aradığım kip ekleri bulunuyor arkadaşlar. Öncelikle şimdiki zamanı vermiş, sonra da görülen geçmiş zamanı vermiş. Yani cevap Bursa şıkkıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin fiilinde anlam kayması vardır? Anlam kayması neydi arkadaşlar? Cümlede yazan zaman kipiyle, zaman ekiyle kastettiği kip yani ek birbirini tutmuyordu. Mesela yarın size geliyorum dediğimde e, yazıya geçirdiğim, söylediğim ifadede şimdiki zaman ekini kullanıyorum geliyorum derken. Fakat kastettiğim ne zaman? Yarın, yani gelecek zaman. Kastettiğim zamanla yazdığım, ifade ettiğim zamanın birbirini tutmaması demekti anlam kayması. Bakalım. A. Gençliğin kıymeti yaşlılıkta bilinir diye boşa dememişler. Burada arkadaşlar anlam kayması söz konusu değil. B. Horozlar çok erken saatte ötmeye başladı. Burada da anlam kayması söz konusu değil. C'ye baktım. Merve bamya yemeğini hiçbir zaman yemiyor demiş. Şimdi hiçbir zaman derken geniş zaman olduğunu anlıyorum. Ama yükleme baktığımda yemiyor. Şimdiki zamanla çekimlenmiş. Yani burada yazdığı zaman şimdiki zaman, kastettiği zaman geniş zaman. Bakın yazdığı ve kastettiği birbirini tutmuyor. Dolayısıyla anlam kayması söz konusudur C şıkkında. D'ye baktım. Olayın çözümlenmesiyle herkes rahat bir nefes aldı. Geçmiş zamanla çekimlenmiş. Anlam kayması söz konusu değil D şıkkında da. Cevabım C şıkkıdır. Bu metinde fiiller aşağıdaki kişilerden hangisine göre çekimlenmiştir? Kendimiz bulabiliriz. Bülent Bey mektuplarını ve gazetelerini okuduktan sonra kalktı. Kalktı fiili var. Yürüdü fiili var. Ve bu kadar arkadaşlar fiillerim. Diğerleri isim soylu. Şimdi hangi kişiye göre çekimlendiğini ararken şu tabloyu göz önünde bulunduralım. Hemen tablomuzu çizelim.
Tabloyu pratik bir şekilde çizdim arkadaşlar. Ben bir fiilin hangi kişiye göre çekimlendiğini bulurken bu tabloyu bilsem yeterli. Nasıl okuyorum bu tabloyu? Mesela birinci tekil kişi dediğimde ben ortaya çıkıyor. Birleşim noktasına bakıyorum. İkinci çoğul kişi deseydim bakıyorum nerede? Sizde buluşuyor. Dolayısıyla ikinci çoğul kişi sizmiş. Şimdi bu cümlede, e, bu metinde kalktı ve yürüdü fiillerini buldum. İkisi de aynı kişiye göre çekimlenmiş. Şöyle soruyorum. Kim kalktı? O kalktı. Kim yürüdü? O yürüdü. Bakıyorum o kaçıncı kişiymiş? Bakın. Üçüncü tekil kişiymiş. Dolayısıyla bu fiiller üçüncü tekil kişiye göre çekimlenmiştir. Bakıyorum hangi şıkkımda üçüncü tekil kişi var? D şıkkımda cevabım Denizli'dir arkadaşlar. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde dilek kipiyle çekimlenmiş bir fiil vardır? Dilek kipleri nelerdi arkadaşlar? Gereklilik kipi vardı, meli malı, emir kipi vardı. Emir kipinin belli bir eki yoktu. İstek kipi vardı, E A eki vardı bunun. Ve koşul şart kipi vardı, S S A ekiyle kendini belli ediyordu. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde dilek kipiyle çekimlenmiş bir fiil vardır dedi. Bire baktım. Doktorların temel görevi insan sağlığını korumaktır demiş. Burada arkadaşlar korumak kelimesi, korumak e, isim fiili ek fiil olarak yükleme olmuş. Dolayısıyla burada dilek kipi söz konusu değil. İkiye baktım. Ben de bir doktor olarak sizi sağlığınızla ilgili bilgilendirmeye çalışacağım. Çalışacağım burada görüyorsunuz. Haber kiplerinden gelecek zamanla çekimlenmiş acak ecek ekiyle eledim. Üçe bakıyorum. Sizden öğrendiklerinizi çevrenize de aktarmanızı isteyeceğim. Yine burada haber kiplerinden arkadaşlar gelecek zaman kipiyle çekimlenmiş bir fiil söz konusu. Bunu da eledim. Dörde baktığımdaysa çünkü zararlı alışkanlıkların bırakılması için hepimiz gayret etmeliyiz dediğimde etmek fiili arkadaşlar burada meli gereklilik kipiyle çekimlenmiştir. Gereklilik kipi de dilek kiplerinin alt başlığıdır. Dolayısıyla cevabım dördüncü cümle olmalıdır Denizli. Aşağıdaki cümlelerde yer alan fiillerden hangisi dilek kiplerinden biriyle çekimlenmiştir? Dilek kipleri nelerdi arkadaşlar? Gereklilik kipiydi, istek kipiydi, koşul şart kipiydi ve emir kipiydi. A. Simitçinin sattığı simitler fırından yeni çıkmış. Burada çıkmak kelimesi, çıkmak fiili mış, e, duyulan geçmiş zaman ekiyle çekimlenmiş, kipiyle çekimlenmiş. Dolayısıyla haber kiplerinden biriyle çekimlenmiş. B.
Yaz meyvelerinin hepsini çok severim. Burada geniş zaman kipiyle çekimlenmiş bir fiil söz konusu. Dolayısıyla haber kipleri eledim. C. Kışın odunsuz kalmamak için ormana odun getirmeye gidecek. Ecek, acak, gelecek zaman kipiyle çekimlenmiş haber kipidir. Geldim Denizli'ye. Yağmur başlamadan hemen çamaşırları toplasın. Burada arkadaşlar emir kipiyle çekimlenmiş bir fiil söz konusu. Ee, emir kipi de dilek kipleri başlığı altında incelendiği için D şıkkı dilek kiplerinden biriyle çekimlenmiştir diyebilirim. Cevap Denizli. Bu metindeki fiillerin ortak özellikleri aşağıdakilerden hangisidir? İnceleyelim metni. Genç denizci Ahmet uzun zaman sonra uzak denizlere açılacağı için sevinçliydi. Limandan ayrılan gemi iki günlük yolculuktan sonra İtalya kıyılarına vardı. Varmak fiili var arkadaşlar burada ve neyle çekimlenmiş? Ee, görülen geçmiş zamanla, yani de, dili geçmiş zamanla, yani görülen geçmiş zaman dedim. Ve vardı. Kim vardı? O vardı. Üçüncü tekil kişiye göre çekimlenmiş. Devam edelim. Sabah arkadaşı Tevfik'in sesiyle uyandı. Yine arkadaşlar görülen geçmiş zamanla çekimlenmiş ve kim uyandı? O uyandı. Üçüncü tekil şahsa göre çekimlenmiş. Devam. Gemi limana yaklaşırken iki genç denizci şehri dolaşmaya çıktı. Çıkmak fiiline bakıyorum. Yine arkadaşlar dili geçmiş zamanla, yani görülen geçmiş zamanla çekimlenmiş ve e, üçüncü tekil şahsa göre çekimlenmiş yine arkadaşlar. Bak dolayısıyla buradaki fiillerin ortak özelliği neymiş? Geçmiş zamanla çekimlenmiş olmaları ve üçüncü tekil şahsa göre çekimlenmiş olmaları. Bu da A şıkkında verilmiş zaten, cevap Adana'dır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiilin çekimlenme zamanı ile gerçekleşme zamanı birbirinden farklıdır? Yani hangisinde anlam kayması vardır diyor açıkçası. A. Yarın akşam trenle Bursa'ya Mehmet Bey gidecek. Bakın yarın akşam gerçekleşecekmiş ve gelecek zamanla çekimlenmiş. Bir fark yok, anlam kayması yok, eledim. B. Hastalanınca yemek yemekte zorlandım. Ne zaman zorlanmış? Geçmişte zorlanmış, hastalanınca. Ee, ve bu da neyle çekimlenmiş arkadaşlar? Fiil zorlandım diyor. Ne ile çekimlenmiş? Görülen geçmiş zamanla, geçmiş zamanla çekimlenmiş, geçmiş zamanı kastetmiş. Anlam kayması yok. B'yi de eledim. C'ye bakıyorum. Bavulunu alıp bir saat sonra otogara gelir. Bir saat sonra dediği için gelecek zamanı kastediyor arkadaşlar.
Bunu yazdım. Fiile bakıyorum, gelir diye çekimlenmiş. E, ır, ir, ur, ür neydi arkadaşlar? Geniş zamandı. E, dolayısıyla çekimlenenle kastedilen birbirinden farklı. Yani anlam kayması C şıkkında var. Benim aradığım cevap C şıkkıdır. D'yi de kontrol edelim. Sandalyelerin üzerine kalın minderler koyduk. Ne zaman koymuşlar? Geçmişte koymuşlar. Zaten bu da geçmiş zamanla çekimlenmiş, anlam kayması yoktur. Dolayısıyla sadece C şıkkında e, fiilin çekimlenme zamanı ile gerçekleşme zamanı birbirinden farklıdır. Yani anlam kayması vardır. Cevap Ceyhan. Buradaki cümlelerin hangisinde fiil istek kipinin olumsuzuna göre çekimlenmiştir? İstek kipi neydi arkadaşlar? E, A ekiyle kendini belli ediyordu ve olumsuz olarak çekimlenmiştir diyor. Olumsuzluk ekleri de neydi? M, M olarak kendini gösteriyordu. Bakalım. A. Hiçbir zaman kötü ve olumsuz düşünmeyelim. Şimdi burada olumsuzluk var. Bir de E eki de var. Yani istek kipinin eki de var. Bunun olumsuzu nasıl olabilirdi? Her zaman kötü ve olumsuz düşünelim olabilirdi. O zaman da ne diyecektim? İstek kipinin olumlusuna göre çekimlenmiş derdim. Dolayısıyla A şıkkı ne dedik arkadaşlar? Bu söylediklerimden ne çıkarılabilir? A şıkkı istek kipinin olumsuzuna göre çekimlenmiştir diyebilirim. Cevap A. Diğerlerini de kontrol edelim. B. Ülke ekonomisi son yıllarda düşüşe geçmedi. Burada arkadaşlar görülen geçmiş zamanın olumsuzuna göre bir çekimlenme var. C'de getirdi diyor. Olumlu olarak görülen geçmiş zamana göre bir çekimlenme var. D'de kitap okumaktan ve eleştirmekten bıkmayın diyor. Burada da emir kipinin olumsuzuna göre bir çekimlenme söz konusu arkadaşlar. Dolayısıyla cevap Adana'dır. A'da istek kipinin olumsuzuna göre çekimlenmiş bir fiil söz konusudur. Numaralı cümlelerden hangisinin fiilinde anlam kayması vardır? Anlam kayması neydi? Ee, çekimlenen zamanla kastedilen zamanın birbirini tutmamasıydı. Yani ben yazıyorum cümlede şimdiki zaman ekini yazıyorum fakat gelecek zamanı kastediyorum. Bakın yazdığım zamanla kastettiğim zaman birbirini tutmuyor. Dolayısıyla anlam kayması var diyebiliyorum. Bire baktım. Köye bir çeşme, bir de küçük bir okul yaptırdı diyor. Geçmiş zamanda yapılan bir durum söz konusu. Dolayısıyla burada anlam kayması söz konusu değil. iki. Nisan ayı gelmesine rağmen ağaçlar çiçek açmadı. Yine burada arkadaşlar geçmiş zamanın olumsuzu söz konusu ve anlam kayması yok. üçe baktığımda Hüseyin Efendi önemli şeyleri anlatmaya başladı diyor. Bu da geçmiş zamanda olan bir şeyi anlatmış ve geçmiş zamanla kastetmiş. Dolayısıyla anlam kayması yok. dört. Pencerenin önündeki çiçekleri her sabah suluyor. Şimdi her sabah derken Geniş zaman olduğunu arkadaşlar ifade ediyor. Fakat suluyor diye şimdiki zamanla çekimlemiş. Yani kastettiği zaman ve e, cümlede kullandığı, çekimlediği zaman birbirini tutmuyor. Dolayısıyla burada anlam kayması söz konusudur. Cevabım D şıkkıdır. Bu dizelerde numaralanmış fiillerden hangisi farklı bir kiple çekimlenmiştir? Bakalım arkadaşlar. Bir de duydum demiş. Ee, görülen geçmiş zamanla çekimlenmiş. Yani şöyle yazalım. G, G, Z ve haber kipi. Haber dedim. Tamam. Geçtim ikincisine. Etme diyor. Bunun olumlusu nedir? Ettir. Yani bir emir veriyor burada. Emir kipi. Emir kipi dilek kiplerinin altındadır. Dilek diyelim. Geldim diğerine. Arıyorsun diyor arkadaşlar burada. Yor. Şimdiki zaman ekidir. Haber kipidir. Dedim. Haber yazdım. Şuraya da haber demiştim. Dörde baktım. Kastediyorsun diyor. Burada da arkadaşlar yine haber kipiyle çekimlenmiş. Buna da haber dedim. Şimdiki zaman bu da. Dolayısıyla baktığımda bir haber kipi, üç haber kipi, dört haber kipi fakat iki dilek kipiyle yani emir kipi, emir kipiyle çekimlenmiş. Farklı olan hangisi farklı bir kiple çekimlenen? Tabii ki ikinci fiilim arkadaşlar. Cevap Bursa'dır.